Merhaba sevgili aslanlar, yaratıcılığınız bugün tepe noktasına ulaşabilir. Yeni fikirler üretmek, yeni yaklaşımlar üzerinde düşünmek ve yeni planlar yapmak için uygun bir gündesiniz. Geleceğe odaklanın ve ileride yapacağınız hamleleri planlayın. Bugün 8 Nisan 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay 7.09'da Yay Burcu'na geçecek. Kişisel özgürlüğümüz ön plana çıkarken evrensel ve felsefi konularla ilgilenebiliriz. Sabah saatlerinde iyimser olan enerjimiz, öğleden sonra Ay Satürn'e kavuştuğunda azalabilir, karamsar ve melankolik hissedebiliriz. Ciddi konular ve sorumluluklar duygularımızı etkileyebilir. Koç burcunda ilerleyen Merkür Uranüs'le kavuşacak ve Plüton'la kare açı yapacak. Zihinsel yaratıcılığımız yükseleceği için güçlü ve orijinal fikirler üretebilir, yeni kavramlarla ilgilenebiliriz. Ancak gün boyu kendimizi huzursuz ve gergin hissetmemiz de mümkün. Bu nedenle iletişimlerimizde dikkatli olmalıyız. Çabuk sinirlenebilir, sert ve kırıcı sözler sarf edebiliriz. Aslan burcundaki Jüpiter bugün ileri harekete dönüyor. Jüpiter 11 Ağustos'a kadar Aslan burcunda ilerleyecek. Müzik Gençlik ikinci Erzurum